En güzel pasta. Günün birinde halk acaba kim daha yetenekli diye merak etmiş. Sonunda en güzel pastayı kim yapar yarışması düzenlemişler. Kral da Devyan'ı yarışmanın gözetmeni yapmış. Bol Kepçe yarışmaya kendi icadı olan lezzetli mi lezzetli bir pastayla katılacağını söylemiş. Bunu duyan Tombalak biraz kıskanmış ve aslında hiç de öyle olmadığı halde ben de kendi tarifimle katılacağım demiş. Böylece Tombalak da bir pasta icat etmeye mecbur kalmış. Yeni bir pasta tarifi bulmak bilinen bir pastayı yapmaktan çok daha zormuş. Yarışma günü gelince Tombalak telaşlanmış. Çünkü hala yeni bir pasta tarifi bulamamış. Devyan da pastaya pek meraklı olduğundan yarışmayı heyecanla bekliyormuş. Sağa sola uçarak neler olup bittiğini kontrol ediyormuş. Bol Kepçe'nin evinin üzerinden uçarken Tombalak'ın yamağı Yamako'nun gizlice eve girdiğini görmüş. Yeni tarif bulamayan Tombalak, Yamako'yu Bol Kepçe'nin evine göndermiş. Yamako evden tarifi alıp kaçmasın mı? Devyan bunu görünce hemen bir plan kurmuş. Yarışma günü geldiğinde hem Bol Kepçe hem de Tombalak özenle pastalarını yapmışlar. Yarışma jürisi pastaların aynı göründüğünü söylemiş. Tombalak jüriye, "Bol Kepçe benim tarifimi almış olmalı" diyerek kendini savunmuş. Bol Kepçe şaşkınlıkla, "Hayır, bu benim kendi tarifim tabii ki" demiş. Jüri kime inanacağını şaşırmış. Devyan pastaların tadına bakmayı, hangisinin daha lezzetli olduğunu tespit etmeyi önermiş. Tombalak pastasını keserken birden içindeki şekerler patlamaya başlamış. Şekerler öyle kuvvetli patlıyorlarmış ki pasta parçaları havada uçuşmuş. Tombalak yaptığı şey yüzünden aslında bunu hak ettiğini düşünmüş. Üzüntüyle suçunu itiraf etmiş. Yamağı Yamako'yu da bu işe karıştırdığı için çok pişmanmış. Böylece halk kimin daha yetenekli ve dürüst olduğunu anlamış.
Tombalağın pastasındaki patlayan şekerlere gelince onu da bizim küçük ejderha Devyan'a sormak lazım. Şşt, küçük ejderha Devyan, sana söylüyorum.